Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İtalya Serie A'da, ligin orta halli ekiplerinden Genoa ile ligin kaliteli ekiplerinden Atalanta karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Genoa, deplasman ekibi Atalanta'yı ağırlıyor. Ev sahibi şu ana kadar pek iyi bir oyun oynamadı ve sıradan göründü. Deplasman ekibi Atalanta ise iyi bir oyun oynuyor fakat beklentilerinin ötesinde. Bu mücadelede ben deplasman ekibinin az da olsa rakibinin önünde olduğunu düşünüyorum. Oran bir hayli ideal, tahmin M S iki oran bir nokta seksen yedi.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.